Merhabalar, Meryemceörgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte çok güzel bir model çalışmak istiyorum. Bu modeli çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten çok gösterişli ve yapımı da bir o kadar kolay. Bir zemin kısmı için şöyle bir lastik çalışması yaptım ben. Bunun üzerine modeli koyacağım. Arada kullanacağım ip de batik ip olacak şöyle, ama istediğiniz ipi de kullanabilirsiniz. Evet, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve diğer ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Modelim 4 ve 4'ün katları artı bir ilmek şeklinde ilmek sayısını ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir küçük parçada göstermek istedim. İlmek sayılarım fazla değil. 25 ilmeğim var. Arka yüzden de tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Şöyle renkli ipime, gri ipime bağladım. Evet, ilk ilmeğimi örerek alacağım çünkü farklı bir ipe geçiyorum. İlk ilmeğimi örerek alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Diğer ilmeği iki kez doluyorum. O şekilde düz örüyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Baştaki ilmeğimiz hariç, kenar ilmeğimiz hariç 3 ilmeği ördük. Bir ilmeğimizi ördük. İkinci ilmeği örerken iki defa dolama yaptık, ördük. Üçüncü ilmeğimizi de bu şekilde tek olarak ördük. Şimdi gri ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimiz arkada. Bir tane düz örüyoruz. İkinci ilmeğimizi doluyoruz, düz örüyoruz. Bir tane daha düz örüyoruz. 3 tane düz yine örmüş olduk. Gri ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bir ilmeğimizi iki kez doluyoruz, düz örüyoruz. Bir tane daha düz örüyoruz.
Şöyle görmüş olduğunuz renkli ilmekler üçlü şeklinde gruplarımızı oluşturuyoruz ve aradaki bir tane gri ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir gri ilmeği örmeden aldık. Bir tane düz örüyoruz. Diğer ilmeği iki kez doluyoruz, öyle düz örüyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Gri ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Diğer ortadaki ilmeğimizi iki kez doluyoruz, öyle örüyoruz. Bir tane düz örüyoruz. 3 tane yine renkli örmüş olduk. Gri ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Ortadaki ilmeğimizi iki kez dolayıp örüyoruz. Bir tane yine düz örüyoruz ve en son ilmeğimizde, kenar ilmeğimizde örüyoruz. Ön sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Arka sıradayız. Arka sırada kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Buradaki 3 tane ilmeğimizi sağ şişimize şöyle alacağız. Tekrar sol şişimizi alacağız. Ortadaki ilmeği sökmüş olduk. Arkadan 3 tane ilmeğimizi şu şekilde alıyoruz. Örüp şişimizden çıkarmayacağız. Şişimizden çıkarmadık ilmeğimizi. Bir kez doluyoruz. Tekrar ters yüzden bir kez daha örüyoruz. Bir ilmekten 3 ilmekten tekrardan 3 ilmek çıkarmış olduk. Örmeden aldığımız gri ilmeğimizi örmüyoruz. İpimiz arka tarafta, kendimize şöyle kendimize doğru bir ilmeğimizi şöyle boşaldık. Ortadaki ilmeğimizi söktük. Tekrar 3 ilmeği sol şişime geri alıyorum. 3 ilmeği bir örüyorum ama şişimden ilmeğimi çıkarmıyorum. Bir kere doluyorum ve ters yüzden yine bir kez örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki 3 tane ilmeğimi tek tek sağ şişimi alıp tekrar sol şişimi alıyorum. Burada ortadaki ilmeği sökmüş oluyoruz.
Tersten bir kez örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmıyorum. Bir kez doluyorum. Tekrar tersten bir kez örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi tek tek şöyle sağ şişimi alıyorum. Tekrar geriye sol şişimi alıp 3 ilmeğimi örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum ilmeğimi. Doluyorum. Tekrar bir kez ters örüyorum ve şişimden çıkarıyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi sağ şişimi alıyorum. Ortadaki ilmeğimi sökmüş oldum. Tekrardan ilmeklerimi geri sol şişimi alıp arka yüz ipimiz şöyle ters olarak örüyorum ama çıkarmıyorum şişimden. Bir kez dolama yapıyorum. Tekrar bir kez örüp şişimden çıkarıyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. Yani boş olarak aldığım ilmeği örmeden alıyorum. Son kez tekrarlayalım. İlmeklerimi sağ şişime aldım. Tekrar sol şişime geçiriyorum. Arka yüzden bir kez örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar bir kez örerek şişimden çıkardım. 3 ilmekten yine 3 ilmek çıktı. Bir eksiltme artma olmadı. Son ilmeğimi örerek alıyorum. Evet, şimdi modelimizi tamamlamış olduk. Model 2 sırada tamamlanmış oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi renkli kısım daha doğrusu. Evet. Şimdi gri ipimize geçeceğiz. Gri ipimizde ilk ilmeğimizi örerek alıyoruz. Çünkü farklı bir ipe geçiyoruz. Aradaki tüm ilmeklerimizi artık düz olarak öreceğiz. Gri ipimizle örmediğimiz ilmeğimizi de örüyoruz. Tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde modelimiz tamamlanmış oluyor. Böyle yıldız çiçeği şeklinde.
Örmediğimiz ilmeği de örüyoruz. Aradaki 3 ilmeğimizi de yine örüyoruz. Yani ilmeklerimizin tamamını örüyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Arka sıradayız. Arka sırada da ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Gri ipimizle işimiz bitti. Bir sıra düz, ön yüzden düz, arka sıradan tüm ilmekleri ters olarak ördük ve geldik. Modelimiz kaydırmalı bir model, üzerine olmayacak. Bu modeli de şimdi tekrar sizlerle birlikte çalışayım. Yine kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Yıldız var burada, 3 tane ilmeğimizin olduğu bir yıldız var. Yıldızın ortasındaki ilmeği örmeden alıyorum. Şimdi buradaki yıldız şöyle 2 tane yıldızın arasındaki 3 tane ilmeğimiz var. Bu 3 ilmeğe kurulacak. 2 tane yıldızın arasındaki 3 ilmeğe kurulacak. İlk ilmeğimizi düz örüyoruz. İkinci ilmeğimizi dolayarak örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. Tabii bütün ilmekler ön yüzde düz olarak örülüyor. Ortadaki yıldızın ortasındaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Modelin ikinci ilmeğini dolayarak örüyoruz ve üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane gri ilmeği örmeden aldık. Bir tane düz örüyoruz. Ortadaki ilmeğimizi dolayarak örüyoruz. Bir tane daha düz ördük. 3 ilmek oldu. Üçlü üçlü gruplar. Bir ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Ortadaki ilmeği iki kez dolayarak örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizi düz örüyoruz. Ortadaki gri ilmeği örmeden alıyoruz. Bir ilmeği düz örüyoruz. Ortadaki ilmeği iki kez dolayarak örüyoruz ve üçüncü ilmeğimizi de düz örüyoruz. Bir gri ilmeği örmeden alıyoruz. Kenardaki iki tane ilmeğimizi de düz örüyoruz. Bu şekilde ikinci modelin ilk sırasını kurmuş olduk. Arka sıradayız. Arka sırada ilk ilmeğimizi örmeden aldık. İkinci ilmeğimizi ters örüyoruz. Yine örmediğimiz gri ilmeği örmeden alıyoruz. Buradaki 3 tane ilmeği tekrar sağ şişimize alacağız. Ortadaki ilmeğimizi söküyoruz şu şekilde, uzatmış oluyoruz bu şekilde. Tekrardan sol şişimizi alıp şişimizi 3 ilmeğin içerisinden geçiriyoruz ve çıkarmıyoruz. Ters olarak ördük. Bir kez dolama yapıyoruz ve tekrardan örüyoruz. Örmediğimiz gri ilmeği tekrardan örmeden alıyoruz. Pardon. İlmekleri tekrar şöyle hemen sağ şişimizi alıyoruz. Ortadaki ilmeği sökmüş olduk. Tekrar sol şişimi alıyorum ilmeklerimi. Şöyle bir kez ters yüzden örüyorum. 3 ilmeği birlikte şişimden çıkarmıyorum ilmeğimi. Dolama yapıyorum. Tekrar bir kez ters olarak örüp şişimden çıkarıyorum. Ortadaki gri ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi şişime alıp tekrar söktükten sonra sol şişimi alıyorum. 3 ilmeği birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez dolama yapıyorum ve 3 ilmeğin içinden tekrar çıkarıp ters olarak örüyorum. Örmediğim gri ilmeği tekrar örmeden alıyorum. 3 ilmeğimi söktüm ve tekrar sağ şişime geri alıyorum. 3 ilmeğin içerisinden şişimi geçirip ters olarak örüyorum ve ilmeğimi çıkarmıyorum. Bir kez dolama yapıyorum ve tekrardan örüyorum. Gri ilmeğimi örmeden alıyorum. Ortadaki ilmeğimi söktüm. Tekrardan sol şişimi aldım. 3 tane ilmeği. 3 tane ilmeğin içerisinden şişimi geçirdim. Ters olarak örüyorum ve çıkarmıyorum şişimden ilmeğimi. Bir dolama yapıyorum. Tekrar 3 ilmeği örmüş oldum. Aradaki gri ilmeği örmeden alıyorum ve sondaki 2 tane ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Evet, yine bu şekilde modelimiz oldu. Şimdi yıldızlar, iki yıldızın şöyle gördüğünüz gibi orta kısımda oldular.
Tekrardan gri ipime geçiyorum. Gri ipimde tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Örmediğim gri ilmeğimi de örüyorum. Ortadaki 3 tane pembe ilmeğimi de örüyorum. İlmekler, evet. Ön yüzden tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Arka sıradayız. Arka sırada yine gri iple örüyorum ve tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Geri kalan ilmeğimi ters olarak örüyorum ve bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Arka sıradan da tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm ve modelimi tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane model sizlerle çalışmış olduk. Bundan sonraki modelimiz nasıl devam edecek? İlk sırada yaptığımız işlemi şimdi üçüncü sırada da yine ilk sırada yaptığımız işlemi uygulayacağız. İkinci modelde yaptığımızda dördüncü modelde uygulayacağız. Bu şekilde devam edecek. Yani şöyle görmüş olduğunuz yıldızlar iki yıldızın ortasında olacak. Yani kaydırmalı bir model. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Şöyle kamera arkasında örmüştüm ben. Bunu da sizlere göstereyim. Farklı bir batik ip, farklı bir tonuyla çalıştım. Gerçekten çok güzel oldu. Bebek örgülerine, çocuk örgülerine çok yakışacak bir model. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Beğenip sizler de yaparsanız çok mutlu olurum. Evet, bunu böyle bırakalım. Kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimlerinizi açmayı unutmayınız arkadaşlar. Abonelikler bildiğiniz gibi ücretsiz. Abone olduktan sonra bildirimlerinizi açarsanız yapmış olduğum tüm paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir başka projede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.